Merhaba arkadaşlar, Aziz kanalımda hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bölümünden kareleri sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Aziz dizisinin yeni bölümünde biz Pierre'la e, Efnan'ı çok sık e, göreceğiz arkadaşlar. Pierre ve Aziz, Aziz e, bakalım nasıl e, birbirlerine düşecekler. Herkes merakla bekliyor. Aziz'in hamlesi ne olacak? Aziz ayağa kalkır kalkmaz e, Pierre'in evine gidecek ve Efnan'ı orada görünce çok kötü olacak. Sizler için en yeni kareleri sunmak istedim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ve Aziz e, Pierre'in evinde Efnan'ı e, görmek istemiyor. Efnan'ı kendi evinde görmek istiyor ve e, Pierre'in yanına gittiği için Efnan'a çok kötü kızacak. Yeni bölümden haberler ve kamera arkası görüntüler görmek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Sizler için en yeni kareleri sunmaya devam edeceğim arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. İyi seyirler. Hoşça kalın. Beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar.